Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme inni es'eluke min hayri ma ta'lem ve e'uzu bike min şerri ma ta'lem ve estağfiruke min kulli ma ta'lem. İnneke ta'lemu ve la na'lem ve ente allamul guyub. Allahümme erhamni min zamani hâzâ ve ihtâkil fiten ve tetavuli ehlil cür'eti aleyye ve istid'afihim iyyâye. Allahümme ec'alni minke fi iyâzin meni'in ve harizin hasinin min cemii halkik hatta tübelligani eceli muafen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede men salli aleyh ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede men lem yusalli aleyh. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema tenbeğis salatu aleyh. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema tecibu salatu aleyh. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema emarte en yusalla aleyh. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ellezî nuruhu min nuril envar ve eşraka bi şu'ai sırrihil esrar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala ehli beytihil ebrar ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi bahri envarik ve ma'dine esrarik ve lisane hüccetik ve arusi memleketik ve imame hadratik ve hatemi enbiyaik salaten tedumu bi devamik ve tebka bi bekaik salaten turdike ve turdihi ve terda biha anna ya Rabbel alemin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, bir Şifâ-i Şerîf okuma programında beraberiz. Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin asırlar önce yazdığı, bugüne kadar da hep okunan ve Profesör Doktor Mehmet Yaşar hocamızın da çok güzel bir üslupla tercüme ettiği Şifai Şerif'ten okumalarımız devam ediyor.
Bugün yine Allah Teala'nın Resulüne ikramı konusunda Kur'an'da verilen diğer bilgiler bölümünü okuyacağız inşallah. Bundan önceki bahislerde geçen Cenab-ı Hakk'ın İsra ve Necm surelerinde İsra olayı hakkında verdiği bilgiler, Miraç hadisesinin Peygamber Efendimizin yüce değerini, Allah Teala'ya yakınlığını ifade etmesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta karşılaştığı olağanüstü olaylar burada tekrar edilmeyecek. Şu üç ayet Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'i insanların yapacağı kötülüklerden koruyacağını gösteren misallerden ve sadece ona mahsus özelliklerden birkaçıdır. Birinci ayet Vallahu ya'sumuke minen nas. Maide suresinin altmış yedinci ayeti. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Bir gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem keşke bu gece salih sahabilerimden biri beni korusa diye içinden geçirmiş. O gecede Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh gibi bazı sahabiler kendiliklerinden gelip Resulullah'ın evinin etrafında nöbet tutmuştu. Allah seni insanlardan koruyacaktır ayeti nazil olunca da Allah'ın elçisi hücre-i saadetinden, mübarekhanesinden dışarı çıkmış, kendisini bekleyenlere Allah Teala beni koruyacaktır diyerek onları kendi evlerine göndermiştir. Diğer ayet-i kerime وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Hani kafirler seni tutuklayıp da hapsetmek veya öldürmek veyahut da yurdundan çıkarmak için sana tuzak kuruyorlardı ey peygamber. Onlar tuzak kurmaya çalışsınlar ama Allah da onların tuzaklarına karşılık verecektir. Allah tuzak kuranlara en güzel karşılığı verendir. Bu ayet-i kerime de Enfal suresinin otuzuncu ayet-i kerimesi. Ve bir diğer ayet-i kerime İlla tansuruhu fakat nasarahullahu iz ahracehu'llezine keferu thâniye isneyn iz huma fil gâr iz yekulu li sahibi la tahzen innallaha ma'ana feenzelallahu sekinetehu aleyh ve eyyedehu bicunudin lem teravha ve ceale kelimetellezine keferu es-süflâ ve kelimetullahi hiyel ulya vallahu azizün hakim.
Bu da yine Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet-i kerime. Eğer peygambere yardım etmezseniz Allah ona bir zamanlar yardım ettiği gibi yine edecektir. Hani kafirler onu yurdundan çıkardıklarında iki kişiden biri olarak mağaradayken yanındaki arkadaşına üzülme, Allah bizimle beraberdir diyordu. Nitekim Allah ona gönlünü rahatlatan iç huzuru verdi. Onu görmediğiniz ordularla destekledi ve kafirlerin davasını alçalttı. Çünkü yüce olan dava yalnız Allah'ın davasıdır. Allah karşı konulmaz bir kuvvete sahiptir ve her şeyi yerli yerince yapandır. Bu da Tevbe suresinin kırkıncı ayeti kerimesi. Bu ayetlerde hicret hadisesiyle ilgili olarak da şu olaylar dile getirilmekte. Allah Teala Resul-i Ekrem'i öldürmek üzere toplanan ve bu konuyu kendi aralarında gizlice görüşüp bir takım kararlar alan kafirlerin elinden Habibini yani sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i korumuştur. Fahri Alem Efendimiz evini kuşatanların arasından çıkıp giderken Cenab-ı Hak kafirlerin gözlerini bağlamış, onu görmelerine engel olmuştur. Kafirler Sevr mağarasında Peygamber Aleyhisselam'ın yanına kadar gelmişken Allah Teala onları gaflete düşürmüş, Resulünü bulmalarına da izin vermemiştir. Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimiz'i kafirlerin yapmayı planladığı kötülüklerden koruduğuna dair başka mucizeler de vardır. Sevr mağarasında Resul-i Ekrem'in üzerine güven ve huzurun inmesi, mağaradan çıkıp Medine'ye giderken peşlerine düşen Suraka bin Malik'in atının iki ayağının birden yere gömülmesi, hadis ve siyer alimlerinin gerek mağarada gerekse hicret sırasında meydana gelen olaylar hakkında verdikleri bilgiler, kainatın Rabbinin sevgili Resulünü nasıl koruduğunu da göstermektedir. Ve biz sana Kevser'i verdik ey Peygamber. Allah Teala'nın Fahri Cihan Efendimiz'e olan ikramlarından biri Kevser suresinde şöyle ifade edilmektedir. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Ey Habibim, şüphesiz biz sana Kevser verdik. Sen de Rabbin için namazı kıl ve kurban kes. Asıl suyu kesik olan da sana kin besleyendir.
Allah Teala Resul-i Ekrem'ine Kevser'i yani Kevser havuzunu verdiğini bildirmektedir. Alimler Kevser hakkında değişik görüşler ileri sürerek onun cennette bir ırmak, çok hayır, şefaat, pek çok mucize, peygamberlik ve marifet yani her şeyin bilgisi gibi hususlardan biri olabileceğini de söylemişlerdir. Bu surenin sonunda Allah Teala Resul-i Ekrem'i adına onun düşmanına cevap vererek ona yöneltilen ebter kelimesini reddetmiş ve asıl soyu kesik olan ey peygamberim sana kin besleyen, sana buğz edendir buyurmuştur. Arapçada soyu kesik manasına gelen ebter kelimesi aşağılık ve zillet içinde olan, çocuğu bulunmadığı için yalnız başına kalan veya kendisinde hayır bulunmayan kimse anlamındadır. Tekrarlanan yedi ne peki? Allah Teala şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Elbette biz sana devamlı tekrarlanan yedi ayeti ve şu yüce Kur'an'ı verdik. Bu ayetteki tekrarlanan yedi ve yüce Kur'an ifadeleri hakkında da şu görüşler ileri sürülmüştür. Devamlı tekrarlanan yedi yani Es-Seb'ül Mesani ilk uzun surelerdir. Yüce Kur'an yani El-Kur'anül Azim ise Ümmül Kur'an diye de anılan Fatiha suresidir. Devamlı tekrarlanan yedi, ikinci bir görüş Fatiha suresidir. Yüce Kur'an ise Kur'an'ın geri kalan sureleridir. Üçüncü bir görüş, devamlı tekrarlanan yedi Es-Seb'ul Mesani, Kur'an'daki emirler, nehiler, müjdeler, uyarılar, darb-ı meseller, Allah'ın nimetleri, geçmiş milletlerin kıssalarıdır. Fatiha suresine namazın her rekatında okunduğu, her namazda tekrarlandığı için de Es-Seb'ul Mesani yani yedi sağlam ip diye isim verilmiştir. Allah Teala Fatiha suresindeki faziletleri diğer peygamberlere değil, sadece Resul-i Ekrem'ine Hazreti Muhammed Mustafa'ya vermiştir. Resul-i Ekrem Cebrail Aleyhisselam'la otururken yeryüzüne ilk defa inen bir melek huzuruna gelmiş. Sadece sana verilen, daha önce hiçbir peygambere verilmeyen iki nur sebebiyle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seni tebrik ederim diyerek bu iki nurun Fatiha suresi ile Bakara suresinin son iki ayeti yani Amener Resulü bima unzile ileyh diye başlayan son iki ayet olduğunu bildirmiştir. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilen İki nurdan birisi Fatiha suresi, diğeri de Amener Resulü ki Bakara suresinin son iki ayeti. İçindeki kıssalar tekrarlanıp durduğu için de Kur'an-ı Kerim'e mesani denmiştir. Ve yukarıdaki ayette geçtiği üzere Resul-i Ekrem'e elbette biz sana devamlı tekrarlanan yedi ayet verdik buyurulmakla biz sana hidayet, nübüvvet, rahmet, şefaat, düşmanı yenip ondan intikam almak, herkesten saygı görmek ve iç huzuruna ermek gibi yedi faziletli güzellik verdik denmiş olmaktadır. Ve bütün insanlara gönderilen bir peygamber. Allah Teala şöyle buyurdu. Ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim ve leallehum yetefekkerûn. Sana da kendilerine gönderileni insanlara açıklaman, onların da üzerinde düşünmeleri için bu Kur'an'ı indirdik. Evet. Sana da kendilerine gönderileni insanlara açıklaman, insanların da üzerinde düşünmeleri için bu Kur'an'ı indirdik. Yine Allah Teala şöyle buyurdu. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. Ey Peygamber, biz seni bütün insanlara bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve yine kul ya eyyühen nas inni resulullahi ileykum cemi'an ellezî lehu mülkü's semavati vel ard la ilahe illahu yuhyi ve yumit fe aminu billahi ve resulih en nebiyyil ümmi ellezî yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu leallekum tehtedun. Ey Peygamber, şöyle de, ey insanlar, elbette ben göklerin ve yerin sahibi olan, kendisinden başka ilah bulunmayan, dirilten ve öldüren Allah'ın hepinize birden gönderdiği elçisiyim. Öyleyse Allah'a iman edin. Allah'a ve onun sözlerine iman eden o ümmi peygambere de iman edin. Ve o peygambere uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf suresinin yüz elli sekizinci ayeti kerimesi. İşte bu ayetlerde belirtilen bütün insanlara gönderilme özelliği sadece Resul-i Ekrem'e ait özelliklerden biridir. Hasaisün Nebi, Allah Teala'nın sadece Peygamber Efendimiz'e lütfettiği özellikler anlamına gelen bir terim olup daha sonra ele alınacaktır. Resul-i Ekrem Efendimiz daha önceleri hiçbir peygambere verilmeyip Sadece kendisine verilen beş özelliği yani hasaisini şöyle ifade buyurmuştur. Düşmanlarımın kalbine bir aylık mesafeden bile hissedilecek bir korku salmak suretiyle Allah bana yardım etti. Bütün yeryüzü bana hem namaz kılma yeri hem de teyemmüm ederek temizlenme vasıtası kılındı. Üç. Ganimet almak daha önceleri hiçbir peygambere helal değilken bana helal edildi. Dört. Daha önceleri bir peygamber sadece kendi kavmine gönderilirken ben bütün insanlara peygamber gönderildim ve son olarak beşinci hasletse bana ahirette şefaat etme yetkisi de verildi. Bunlara Hasaisün Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme özel olarak lütfedilen özellikler deniyor ki burada sevgili Peygamberimiz bana diyor başkalarına verilmeyen beş özellik verildi. Bunlar da zikredildiği gibi düşmanlarına korku salınması, yeryüzünün her tarafında Allah Resulü'nün namaz kılabilmesi, e, ganimet konusunda kendisine müsamaha edilmesi, geçmiş peygamberler sadece bir kavme gönderildiği halde Resulullah Efendimizin bütün insanlığa peygamber olarak gönderilmesi, bir de zat-ı nübüvvetlerine, zat-ı risaletlerine ahirette şefaat özelliğinin verilmesi. Ve bir başka ayette de Allah Teala şöyle buyurdu: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Biz her peygamberi kendi toplumlarına gerçeği iyice anlatmaları için o toplumun diliyle gönderdik. Bu ayette belirtildiği üzere Cenab-ı Mevla diğer peygamberleri sadece kendi toplumlarına, Resulü Ekrem'ini ise bütün yaratılmışlara göndermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu bu'ustu ilel ahmeri vel esvedi. Ben Arap olan olmayan bütün insanlara gönderildiğim sözleriyle ifade etmiştir. Yine Allah Teala şöyle buyurdu: En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim ve ezvacuhu ümmehatuhum. Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Onun eşleri de müminlerin anneleridir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ben müminlere dünyada da ahirette de insanların en yakınıyım. İsterseniz Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır ayetini okuyunuz.
İşte bu sebeple hangi mümin bir mal bırakacak olursa akrabası ona varis olsun. Kim de arkasında bir borç veya bakıma muhtaç birini bırakırsa o da bana gelsin. Çünkü ben onun velisiyim. Yani herhangi bir mümin mal bırakırsa akrabası alsın ama borç bırakırsa, bakıma muhtaç birini bırakırsa o da bana gelsin buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Zira ben hepinizin velisiyim buyuruyor. Bizler için de ne kadar büyük bir müjde. Şu ayet hem bu hükmü pekiştirmekte hem de konuya açıklık getirmektedir. Peygamber hanımlarından bir şey isteyeceğiniz zaman da onu perde arkasından isteyin. Sizin kalbiniz içinde, onların kalbi içinde böylesi daha nezihtir. Peygamberi üzmek de, onun ölümünden sonra hanımlarını nikahlamak da size ebediyen yasaklanmıştır. Bunları yapmanız Allah katında büyük bir günahtır. Evet, Cenab-ı Hak Peygamberimizi üzmememizi emrediyor. Evet. Tefsir alimleri bu ayetin peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır kısmını şöyle yorumlamışlar. Peygamberin müminlere verdiği bir emir tıpkı efendisinin kölesine verdiği emir gibi olup mutlaka uygulanması gerekir. Bazı alimlere göre bu ayette Peygamber Aleyhisselam'ın emirlerinin şahsi görüşlerden önde tutulması gerektiği de vurgulanmaktadır. Ve ona verilen büyük lütuf. Allah Teala ayeti kerimede şöyle buyurdu. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme ve allemeke ma lem tekun te'alem ve kâne fadlullahi aleyke azîmâ. Çünkü Allah sana kitabı indirdi de hikmeti de verdi ve bilmediklerini öğretti. Allah'ın sana olan lütfu çok büyüktür ey Habibim. Bu ayette zikredilen Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'i üzerindeki büyük lütfunu peygamber olmasıyla veya daha ruhlar aleminde kendisine peygamberlik verilmesiyle açıklayanlar da olmuştur. Sufi alim Ebu Bekir el-Vasıti ise bu ayette Resul-i Ekrem'e verildiği belirtilen büyük lütfun Hazreti Musa'nın bile görmeye dayanamadığı Allah Teala'yı bizzat müşahede etme hadisesi olabileceğini söylemiştir. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti Resul-i Ekrem Efendimizle Hazreti Musa Aleyhisselam üzerine olsun.
Diye bitiyor bu bölüm aziz dinleyenlerim. Bizler de müellifin ifadesiyle Yüce Rabbimizin rahmetinin Resul-i Ekrem Efendimizin üzerine, Hazreti Musa'nın üzerine olmasını niyaz ediyoruz. Ve kendimiz için de Allah Teala tarafından böyle çok farklı ayet-i kerimelerle, farklı tecellilerle şahsiyetindeki özellikler anlatılan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbetle, itaatla, gönül bağıyla bağlanıp onun sünnet-i seniyesini yaşamaya Cenab-ı Hak bizleri muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.